Larnaka'da, Güney Kıbrıs'ta camilerimize yönelik biliyorsunuz bir maalesef operasyon yapıldı. Tabii Güney Kıbrıs'taki bu operasyon karşılıksız kalmayacak. Bununla ilgili parti sözcüsü arkadaşımız Ömer Bey'in net açıklamaları var. Ve biz de gerek Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar Bey'in yapmış olduğu açıklama ile birlikte aynı şekilde biz de Güney Kıbrıs'a şunu söylüyoruz. Mabetlerimizin üzerinde bu tür sabotajlara gitmeyiniz. Bu tür sabotajlara gitmemiz, gitmenizin bedelini çok ağır olarak ödersiniz ve bunun arkasında kimlerin olduğu noktasında da her türlü arayışın içerisindeyiz ve altı tane bizim Güney Kıbrıs'ta camimiz var ve bu camilerimizin güvencesi Güney Kıbrıs'ın yönetimidir. Biz nasıl ki bütün onların kutsallarına, kiliselerine karşı bir güvenceysek, aynı şekilde aynı güvenceyi de onların vermesinin gerektiğini her zaman söylüyorum. Yine bu vesileyle söylemiş oluyorum. Allah'a ısmarladık.